Sence bir okur Goodreads mi yoksa 1000kitap uygulamasını mı kullanınca kendisini daha çok geliştirir? Bunun cevabını öğrenmek için birkaç karşılaştırma yapmamız lazım. Mesela arayüz olarak 1000kitap uygulamasını kullanması inanılmaz kolay. Ama Goodreads kendisini yıllardır hiç geliştirmedi. Bence bu yüzden bile herkesin bir 1000kitap hesabının olması gerekiyor. İki platformda da kitaplardaki altını çizdiğin cümleleri kaydedebiliyorsun veya kitaplar hakkındaki yorumlarını yazabiliyorsun ama ben bunların 1000kitapta daha kolay yapılabildiğini düşünüyorum. İki platformda bir okuru çok geliştirebilir ama ben tam 7 yıldır 1000kitap uygulamasını kullandığım için kendisinden çok faydalanıyorum ve kitap arkadaşlıkları da edinebiliyorum. Son olarak da Goodreads hiçbir şekilde güncellenen veya yenilenen bir site değil ama 1000kitapta hem kendi yöneticisiyle bağlantı kurabiliyorsunuz hem de her zaman güncellenen bir siteye sahip. Bu arada bütün bu anlattıklarım kesinlikle bir reklam ya da işbirliği değil, tamamen canım istediği için ve bu uygulama beni çok geliştirdiği için paylaşmak istedim. Eğer sizin de bir 1000kitap hesabınız varsa bu videonun yorumlar kısmında hesabınızı paylaşıp tanışabilirsiniz. Ve tabii ki beni 1000kitap uygulamasında Distopik Okur adıyla takip etmeyi unutmayın.